Merhaba arkadaşlar. Hepinizin bildiği gibi sülfatlı plakalar hepimizin başının belası. Sapasağlam aküyü sülfat yüzünden çöpe atmak zorunda kalıyoruz. Bazı sülfatlar çok kalıcı olduğu için desülfatör cihazı da o sülfatları çözemiyor. O yüzden kimyasal olarak buna bir çözüm bulabilir miyim diye araştırırken elimdeki kimyasalları belli sürelerde bu sülfatlı plakalarda deneyerek sonuçları sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videomda size sodyum hidroksiti tanıtacağım ve sülfatı çözebildi mi, çözemedi mi hem onu göstermiş olacağım hem de sonuçlardaki kendi fikrimi söyleyeceğim. Hepinize iyi seyirler. Şu an gördüğünüz plaka benim e, akülerimden birinin artı plakasıydı. Bu pla- akülerim uzun süre e, limitör kullanmadım. beş altı yıl boyunca, ama düzenli olarak da bunları dengelemeye çalıştım elimden geldiği kadarıyla. E, ona rağmen altı plakalar sağlam olduğu halde üzerleri görüyorsunuz sülfat tabakası ve kalıcı sülfat tabakasıyla kaplanmış. Burada en koyu bölümden bir parça kesip onu sodyum hidroksitle e, bir süre birlikte bırakacağım. Ona maruz kalacak. Biliyorsunuz sodyum hidroksit bazdır e, ve güçlü bir bazdır. E, piyasada bu kostik diye satılır. Bunu sabun yapan kişiler çok iyi bilir kostiği. E, bazen zeytine falan da koyulur. Koyulduktan duydum yani, emin değilim. E, bir de e, marketlerde de lavabo açıcı adı altında bu kimyasalı bulabilirsiniz. Tabii ki ne kadar küçük paketlere giderse fiyatı da o kadar e, pahalanıyor. Siz bunu elde etmek isterseniz piyasada kostik diye satın alın. En uygun fiyatı o şekilde e, elde edersiniz. Birazcık suyun içerisine gördüğünüz gibi sodyum hidroksit alıyorum. Ben bunları e, çok çeşitli e, kimyasal deneylerde kullandığım için güvenilir kaynaktan ve temiz olarak almasına dikkat ediyorum. E, sabun için kullanmıyorum bunları. Ormus yapımında falan kullanıyorum. E, baz olarak pH'ını ayarlamakta kullanıyorum ormusun. O ayrı bir konu. Şu anda biz bir miktarını suyun içerisinde karıştırarak eriyik bir sodyum hidroksit kullanacağız. Sodyum hidroksit, e, sodyum hidroksit suyla karıştığı zaman egzotermik bir reaksiyona girer ve dışarıya, egzotermik nedir? E, reaksiyon sonucu dışarıya ısı vermesidir. Bu da e, dışarıya ısı verir ve hafif bir de zehirli gaz çıkartır. O yüzden bunu kapalı bir ortamda yapmamanızı tavsiye ederim. Açık alanda sodyum hidroksiti e, Dörtte bir oranında koyabilirsiniz. Ben burada yaklaşık bir e, ölçü belirledim. E, sonuçta baz ve asidin ne kadar olduğu önemli akünüzdeki. Burada bir parça kesip o çıkmayan kalıcı sülfatı yumuşatabiliyor mu, çözebiliyor mu? Onu ölçmeye çalışacağız. E, suyun içerisinde daha eşit e, karışsın diye bir çubuk yardımıyla e, karıştırdım. Mutlaka eldiven kullanın. Baz ve güçlü bir bazdır dediğim gibi e, elinizi tahriş eder. Kaygan, elinize değdiği zaman kaygan bir yapısı vardır. Yağla temas ettiği zaman yağları sabun haline getirir. İkisi de kendi özelliğini kaybederler. İşte zeytinyağıyla karıştırıp bunlar sabun yaparlar. E, külle de sabun yaparlar. O da zaten potasyum hidroksit olduğu için. E, neyse bunlar konumuz değil. Küçük bilgi olsun diye söyledim. Şu anda ısısı on altı derece. Hava da bayağı soğuk zaten. E, suyumuzun ısısı on altı derece. E, reaksiyona girdiği sürece bu ısı artacaktır. E, sonra da biz bu hazırladığımız bazik sıvıyı normalde bir akünün içerisine döküp orada uzun süre bekletirsek büyük bir ihtimal e, sülfatı çözecektir, yumuşatacaktır diye umuyorum. E, ummak önemli değil, mühim olan denemek, görmek e, ve ondan sonra fikrimi söylemek. Bir makalede okuduğum kadarıyla hidroklorik asitin de e, çözdüğünü söylüyorlardı. Ayrıca e, sodyum karbonat da çözmede etkili e, olduğuna dair birkaç yazı okumuştum. Benim de aynı fikirdeydim. Yani sodyum karbonatla sodyum bikarbonatı karıştırmamak lazım. Sodyum bikarbonatın hiçbir e, sülfatı yumuşatmada hiçbir etkisini göremedim. E, sodyum karbonat e, tamamıyla farklı bir maddedir. İsim benzerliği sizi yanıltmasın. E, aynı madde değildir. E, bir hidrojen atomu e, eksiktir sodyum karbonatta. Bunu daha önceki videolarımda e, gösterdim. Hatta videoyu montajlarken üzerine sodyum karbonatla sodyum bikarbonatın formüllerini tekrar yazmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi egzotermik reaksiyon gerçekleşti ve e, suyumuzun belli bir ısı açığa çıktı. Bu koyduğunuz e, sodyum hidroksit oranında e, ısı da artışı yükselebilir. Bazen el yakıcı derecede ısı da olabilir. Lavabolar da bu şekilde açıyor zaten. Lavabonun içerisindeki e, yağı, sabunu çözer e, ve ısıyla da e, oralara erittiği için o amaçla kullanılıyor. Biz bunu sülfatı çözebilecek mi Onu görmek için hazırlıyoruz. Bir miktar içerisine koyduktan sonra bir gün beklemeye bırakacağım. E, bir gün sonra gördüğüm etkiye göre fikrimi söyleyeceğim. Şu anda tabi belli bir kaynama olabilir. İçerisindeki asit var. Onu nötrleştiriyor. Çünkü kendi koyduğumuz baz plakalardaki asitle küçük bir reaksiyona girmesi normaldir. Bu sülfatı çözdüğü anlamına gelmiyor. Ee, bir, bir gün ve iki gün artık e, ona göre bir süre zarfında e, bu olaya bir açıklık kazandırmaya çalışacağız. Eğer ki o sülfatı yumuşatıp çözebiliyorsa ve plakalara zarar vermiyorsa bunu e, umutsuz akülerde deneyip aldığımız sonuçlara göre e, kesinlikle onay vereceğiz. Yaklaşık yirmi dört saat sonra bizim e, sodyum hidroksitin içerisindeki e, plaka e, yumuşamış gibi geldi bana. Bunu da sizle paylaşayım tekrar. İçinden çıkartalım. Bazı etkisini e, kaybetmiş kısmen. Fırçayı sürdüğümüz zaman siz de görüyorsunuz ki sülfat fırçayla birlikte yayılmaya başladı. Bu iyi bir şey. Yani demek ki gerçekten sülfat üzerinde bir etkisi var. Onu yumuşatıyor. Onun yumuşaması demek sökülmesi demek. E, desülfatör cihazına bağladığımız zaman sökülmesi demek. Çünkü desülfatör cihazının eksik kaldığı iki durum var. Yani işe yaramadığı iki durum var diyeyim. Birincisi sülfatın kalıcı olması. Yani o kadar uzun süre beklemiş ki artık bu sülfat plakalarda öyle bir tabak oluşturmuyor ki sökmek mümkün değil. Fakat onu bir şekilde bir kimyasalla yumuşatırsak, sonra sülfatını çözdükten sonra suyla yıkayıp yeniden asit koyarsak, çünkü e, bunu yumuşattığımız malzeme de önemli. E, biz bunu şu anda bazla yumuşattığımız için içerisindeki asiti nötrler. Onu suyla güzelce yıkadıktan sonra e, bu nötrlenmiş plakalar ve için, içini temizledikten sonra yeniden asitini ayarlayıp koyarsak ve desülfatör cihazına bağlarsak bu yumuşamış sülfat tabakası görüyor musunuz? E, çözülüyor çünkü bunlar hayatta yerinden oynamayan sert tabakalarda çizilmiyordu bile. E, sodyum hidroksit gerçekten e, işe yarayacak gibi duruyor. E, ve plakaya da zarar vermemiş. Çünkü plakamız bizim e, kurşun oksitti. E, pardon, kurşun dioksitti. E, çünkü ya biliyorsunuz kurşun oksit, kurşun tetraoksit, kurşun dioksit. Şu anda dioksit oksijenle reaksiyona girmiş hali.
Burada temiz e, bazımız tekrar duruyor. Bu oldukça kirlendiği için ben bizim içine koyduğumuz e, plakayı biraz daha temiz baz, baz olarak e, ayırdığım sıvıya tekrar koyacağım. En azından daha net görmüş oluruz. Bunu bir umutsuz bir aküde deneyeceğim. Yani umutsuz akü diyoruz ya, içini göremediğimiz için acaba plakası eskidiği için mi umutsuz yoksa gerçekten kalıcı sülfat mı, onu da bilemiyoruz. Tabi şarj almıyorsa, bir türlü voltaj yükselmiyorsa veya kapasitesi kötüyse bunu umutsuz akü olarak nitelendirip bunu sodyum hidroksitle deneyerek eski gücüne kavuşup kavuşmadığını ayrı bir videoda test edeceğim. Şu anda size bir fikir olması açısından söyleyebilirim ki sodyum hidroksit e, plakalardaki sülfatı yumuşatıyor. Videoda e, tekrar e, suyunu değiştirdiğim plaka, yani temiz bir sodyum hidroksit e, karışımına koyduğum plaka e, bir, bir gün daha bekledi. Bir günün sonunda e, plakamız sülfat tamamıyla çözüldü ama plaka da yumuşadı, hamura döndü. Yalnızca iskelet kaldı. Yani şunu diyorum ki sodyum hidroksit plakadaki sülfatı çözüyor. Lakin uzun süre kaldığı zaman plakadaki e, çamura da, ne çamuru bu? E, kurşun dioksit çamuru. E, buna da zarar veriyor. O yüzden şöyle bir e, kapanış yapabiliriz. Sodyum hidroksiti bir gün beklettikten sonra hemen onu suyla yıkayıp akünün asidini yenileyip sonra desülfatör cihazına bağlarsak sülfat tabakasından kurtulmuş oluruz. E, zaten yumuşamış sülfattan zannediyorum ki çok daha rahat e, enerji, elektrik geçeceği için e, sülfat tam e, şeye karışabilir. No, elektrolitte rahat karışır. E, bunu denemek lazım. Şu, şu anda e, masada kağıt üzerinde denemiş olduk. Gerçek hayatta bir akü denk getirirsem bu şartlara uygun bir akü, onun üzerinde de deneyip size fikrimi söyleyebilirim. Şimdilik bu kadarlık bilgiyle idare etmiş olalım. Ee, videoyu burada bitiriyorum. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.